Elhamdülillahi Rabbil alemin. Aziz dinleyenlerim, inanç tarihimizin en muhteşem gecesi, Kadir, Takdir, Kıymet gecesi, nihayet beklediğimiz bu muhteşem şanlı misafir bizlere misafir olmak üzere değerli dostlarım. Evet, Yüce Allah'ımızın Celle Celaluhu inanan kullarını affetmek için yarattığı vesilelerin en mühimi, en muazzamı, en yücesi, en büyüğü, en kıymetli anı olan Kadir Gecesi değerli dostlarım, hepimizin Yüce Allah tarafından yeniden fıtri yaratılışımıza dönmemiz, tertemiz, masumane hayata yeniden başlamamız, aynen doğduğumuz gün gibi masum bir şekilde yeniden bir beyaz saf, sayfa açmamızı, açmamıza vesile olacak olan bu kıymetli, çok muhteşem zaman dilimini, Kadir Gecemizi tebrik ediyor. Hepinize hayırlı, huzurlu, ebedi saadetler diliyorum değerli dostlarım. Evet, üç aylar zaten kendi itibariyle Recep, Şaban, Ramazan ayları Yüce Allah'ımızın kullarını affetmek için yarattığı bir özel bir iklim, manevi bir iklim. Hani Nisan ayındaki münbit yağmurun yağmasını, münbit zemin nasıl böyle hububat ve bitkiler için, meyveler için, sebzeler için nasıl yararlı bir hale geliyorsa, ahiret ticareti içinde Ramazan-ı Şerif ayı, üç aylar başta olmak üzere Ramazan-ı Şerif, işte bu uhrevi ticaretin yapılacağı, az fiyatlarla çok miktarda kıymetli malların, uhrevi malların elde edilebileceği muhteşem bir zaman dilimini yaşıyoruz ve en muhteşemi de değerli dostlarım, tarihin de zirvesine çıkmış, eşi benzeri olmayan bin aydan hayırlı olan Kadir Gecemizi inşallah idrak etmiş bulunuyoruz. Yüce Allah'ımız aynen ismi üzerine Kadir Suresinde Estağfirullah İnna enzelnahu fi leyletil kadri. Biz onu, yani Kur'an'ı, muhakkak ki şüphesiz ki biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nde. Zaten Kadir Gecesi'ne, Ramazan-ı Şerif ayına ve Kadir Gecesi'ne bu muhteşem değeri kazandıran Yüce Allah'ımızın kelamullahı olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bu ayda, yani özellikle Kadir Gecesi'nde inmeye başladığından dolayıdır ki Ramazan-ı Şerif ayı Kur'an ayı olarak nitelendirilir ve ayların da sultanıdır. Gecelerin de sultanı, bütün gecelerin sultanı Kadir Gecesi olarak kıymet, takdir ve af gecemiz, berat gecemiz olan bu muazzam gece değerli dostlarım, gerçekten de Rabbül Alemin'in insanlığa ihsan ettiği en muhteşem bir manevi efendim ihsan.
Af vesilesi. Evet. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri. Ya Muhammed Mustafa Habibim, sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu, nasıl olduğunu nereden bileceksin? Bilemezsin. Yüce Allah'ımız bildirmeye devam ediyor. Değerli dostlarım, Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Leyletül Kadri, Kadir Gecesi, içinde Kadir Gecesi olmayan bin aydan daha hayırlıdır. E şimdi nasıl oluyor diyeceksiniz. Bin aydan hayırlı olan. Yüce Allah'ımız ihsanat-ı ilahiyesiyle dedik ya en muhteşem, kullarını affetmek için yarattığı vesilelerin en yücesi, en kıymetlisi, en değerlisi, en çok kazanç veren olduğuna göre Yüce Allah'ımız Kur'an ayında, Ramazan-ı Şerif'te efendim bir Kur'an harfine binlerce sevap veriyor. Hele hele Kadir Gecesi'nde otuz bin sevabı verirse işte bu gecede Rabbül Alemin'in ihsanı bir Kadir Gecesi olarak seksen küsür senelik bir baki cennet hayatını bizlere ihsan etme imkanını bahşediyor bizlere. Ne mutlu değerli dostlarım. Evet, ömründe kaç sene yaşıyorsa insanoğlu mükellef çağından itibaren geçirdiği Kadir Gecelerinin seksen üç seksen üçlü topladığınızda ömrünü tamamıyla ahirete mal etmiş, gecelerini Kadir'in nuruyla nurlandırmış olacak değerli dostlarım. Bu şekilde hayatını Allah yolunda Rabbimizin tam razı olduğu şekilde efendim tüketmiş, bitirmiş ve kendini hazırlamış olacaktır değerli dostlarım. Evet, bin aydan daha hayırlıdır. Bin aydan hayırlı olmak ne demek? Bin ay seksen üç seneye tekabül ediyor. Kaç sene yaşıyorsak ömrümüzde o kadar Kadir Gecesi idrak ettiğimize göre hepsini şöyle topladığınızda, sevapla çarptığınızda hayatımızın adeta manevi bir, man, İslami bir, imani bir nura dönüştüğünü göreceğiz. Ne mutlu bu manaları anlayabilenlere sevgili dostlarım. Evet. Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Bin aydan daha hayırlıdır. İşte bin aydan daha hayırlı hükmünü Rabbimiz veriyor. Bir gecede seksen üç yıllık bir baki meyvedar, semeredar bir ahiret hayatının, cennet hayatını ihsan edebiliyorsa değerli dostlarım, elbette ki o Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Bunların misalleri vardır. Konuyu uzatmak istemiyorum. Evet. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbi min kulli emrin selam. Hiye hatta matla'il fecr. Sadakallahul azim. İşte bu gecede melekler ve ruh, ruh burada Cebrail aleyhisselam kastediliyor. yetmiş bin melekle birlikte Cebrail aleyhisselam Kadir Gecesi'nde yeryüzüne iniyor.
Kadir Gecesi'nin özellikleri vardır. Ne sıcaktır ne soğuktur. Ilımlı normal bir gecedir. Köpekler havlamaz. Çok muhteşem manevi bir hava barındıran bu güzel gecede değerli dostlarım, Cebrail aleyhisselam Allah'ın izniyle gökten yere iner. Sidretil Münteha'dan yetmiş bin melekle iner. Efendim Beyt-i Makdis, Ravza-i Mudahhara, Tur, Sina ve Kabe'yi, diğer yeryüzündeki insanlık için mukaddes yerleri ziyaret eder, tavaf ederler ve yeryüzünde müminlerin halini görüp dolaşırlar, mescitlere girerler, camilere girerler. Nerede ihlaslı bir ibadet şekli insanlar grubu, inanç ehli varsa hepsini ziyaret ederler. İşte bu gecede değerli dostlarım, adeta manevi ve mistik havadan dolayı eğer bir ürperme hissediyorsak, eğer kendimizi bir coşku, bir samimiyet, ihlas istiyor, bir aşk hissi uyanıyorsa, inanın meleklerin bizi tebrik etmesinden, sırtımızı sıvazlamasından kaynaklanan Yüce Allah'ın manevi bir ihsanı olarak düşünebilir ve inanabilirsiniz. Meleklerin sizleri tebrik ettiğini düşünebilir ve mut, mut, bu mutlu geceyi ihma efendim irşad etmekte, bu mutlu gecede irşad olmakta, geceyi de rızayı ilahiyeye uygun bir şekilde Peygamberimizin örneğini alarak efendim o ihya ile aşkla, coşkla, aşkla coşabilir ve kendinizi gerçekten cennet havasına kaptırabilmiş olabilirsiniz değerli dostlarım. Evet, evet, tek bir tek bir Ramazan, seksen senelik bir ömür bakiyi Ramazan ayındaki saklı olan Kadir Gecesi'yle Mevlam bize kazandırıyorsa ne mutlu. İşte bu gecenin adı, onun için insanların hafsalasının almadığı, aklının alamadığı takdir, kıymet, kurtuluş, berat gecesi. İnsanlığın beratını alan insanların isimlerinin listelere yazılıp imzalandığı, onaylandığı muhteşem bir gece olarak karşımıza durmaktadır. Ne mutlu bu yüksek değere haiz olan Yüce Allah'ın rızasına ermiş salih kullara Rabbim her birimizi de onlardan eylesin değerli dostlarım. Evet, evet. Bir ömür semeri, bir ömür, yani normal ömrümüz altmış sene ümmeti Muhammed'in. seksen üç senelik bir hayatı bir Ramazan'da kazanabiliyorsak değerli dostlarım, işte bu gecenin kıymetini bilmeliyiz. Bu gece vesilesiyle yeniden annemizden doğduğumuz gibi masum bir şekilde fıtreten yepyeni hayatımızda bir beyaz sayfayı sıfırdan başlatarak açma imkanı kazanabiliyoruz. Rabbimiz ihsan ediyor. O verirse onun eli tutulur mu? Verme denilir mi? Onun ihsanına nankörlük yapılabilir mi değerli dostlarım? Ne mutlu bu gecenin kıymetini takdir eden ve bu geceye değer veren, kurtuluşa eren salih kullara. Değerli dostlarım, Melek tan yeri avarıncaya kadar melekler böyle Cebrail aleyhisselam komutasında yeşil sancak elinde yer bütün mukaddes yerleri gezerler. Yeryüzünün adeta manevi halısını teftiş ederek sonra sabahleyin tan yerini ağarmasıyla birlikte gökyüzüne döndüklerinde değerli dostlarım, gökyüzünün meleği alanın sakin melekleri siz neredeydiniz diye onlara sorduğunda biz yeryüzündeydik, ümmeti Muhammed'i ziyaret ettik deyince aldıkları tekbirle kainatın ve gökyüzünün efendim titrediğini, yeryüzünün zelzeleye geldiğini, kainatın adeta tir tir titrediğini bu tekbir havasıyla peygamberlerimiz bizlere haber veriyorlar, anlatıyorlar. Biz onlardan anlıyoruz, dinliyoruz. Değerli dostlarım, işte bu muhteşem gece Kadir Gecesi. Ne mutlu bu kadir ve kıymeti, kadir ve kıymeti bilenlere. Veil olsun, yazıklar olsun ki bu gecede bu muazzam gecenin kıymetini fark etmeyerek hala normal bir şekilde, uyuşuk bir şekilde efendim normal hayatını sürdüren, hatta ve hatta hatalara girebilen zavallı insanlara Rabbim uyananlardan, ayılanlardan eyleyerek bizi kendine kul, Habibine ümmet ve dini mübinine hizmetçi olarak ömrünü bitiren salih kullarından eylesin. Nice nice Kadir gecelerine de erebilmeyi bizlere bahşeylesin. İnşallah Teala Rahman. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.